Selam arkadaşlar. Biz az önce bir olay yaşadık.
Gerçekten çok korkunçtu. Olayı izin verirseniz anlatmak istiyorum. Şimdi e, biz normalde voleybol oynuyorduk.
Yani şurada bak biz e, kuzenim bu kuzenim buradaydı.
Dayım, dayım tam şöyle
Ben de gittim şuradaydım.
şekilde voleybol, şu şekilde voleybol oynuyorduk.
Voleybol oynuyorduk arkadaşlar. Sonra adam şuradan bir adam da kadın geçti böyle.
Kadın böyle,
Adam kadın ta, e, adam arkasındaydı.
adam burada, kadın
Kadın da orada böyle git kanka. Kuziş git. Böyleydi. Sonra arkasından dokundu. Sonra de, e, kadın da dedi ki yapma dedi.
yapma dedi böyle sessiz bir şekilde. Daha
Sonra gitti. Arkadaşlar biz nasıl anladık biliyor musunuz? Şöyle gittiği zaman
şuradaki eve girdi.
şurada e, böyle gitti. Kanka sen niye gelmiyorsun? Şöyle gitti gitti gitti. Şu tarafa döndü. Korkuyorum biraz da. Sonra öyle anladım ben arkadaşlar.
Sonra ben de böyle anladım. Sonra iki tane
Şu an bir iki dakika geçti. Şu, e, ses geldi arkadaşlar buradan.
böyle bağırışma sesleri falan geldi. Sonra çığlık geldi. Sonra biz de çok aldırış etmedik.
Sonra e,
Sonra böyle birkaç dakika sonra şuradan çığlık sesleri geldi iki kez. Sonra bağırışma sesleri falan geldi. Kadın yine çığlık, çığlık attı. Sonra
adam öyle bir bağırıyordu ki sanki yanımızdaydı arkadaşlar.
böyle küfürler, yani böyle küfürler falan.
Te,
Sonra işte biz de gittik baktık yani haliyle merak ettik. Çok da yakınlaşmamaya çalıştık ama. Sonra işte e, öbür evden, ilk gösterdiğim evden de bir böyle e, şey geldi. Acil durum şeyleri yanıyordu. Şu an yanmıyor. Böyle
bu bir biraz yanıp sönüyor ama. Bakın arkadaşlar yanıp sönüyor.
böyle bir şey. Sonra işte biz de merak ettik olayı böyle. Kafaya falan taktık böyle kafamız, kendi kafamızda yorumluyoruz. Beraber yorumluyoruz ne olacak acaba diye. Sonra böyle tartışma sesleri geldi. Sonra biz arkadaşımıza anlatmaya çalışırken bu olayı, sonra bir kavga sesi daha geldi. Sonra böyle bağırışmalar, çağrışmalar. Bir de orada
Oğlum e, sana hayırdır falan sesler gelmeye başladı.
falan
Sonra kadın bir bağırdı arkadaşlar. Anlatamam size yani. Herkes balkona çıktı arkadaşlar yani.
yapma artık diye. Sonra böyle e, şey oldu. Kediler, köpekler artık nasıl korktu ki artık bizim evim, elimizde böyle böyle oynayan bilezik gibi bir şey varsa gelmiyorlar.
Evet.
Sevdiriyorlar, gelmiyorlar ve şu an köpekler aşırı derecede şey havlıyorlar.
Havlıyordu az önce arkadaşlar. Şu an korkmuş olabilir.
Şu an sığınaklarına sığınıyorlar bence. Ben kitapta okumuştum. Bir de işte sonra böyle arada sırada yapma ne olursun yapma. Böyle ağlama sesleri, çığlık sesleri falan geliyor. Ve şu an o evde Gerçekten korkuyoruz böyle yıkık.
Arkadaşlar inanmıyorsanız kaydırabilirsiniz ama size yemin ederiz ki Kur'an'ın yirmi beş çarpsın ki öyle bir sesler geldi.
Evet. Sonra o evde böyle yıkık dökük bir ev, tamam mı? Böyle buradaki evler böyle gayet
Arkadaşlar bunlar bina değil yani. Bunlar e, iki, iki katlı evler, üç katlı evler.
güzel evler yani. Üç katlı evler. Bir alt katı var, bir orta kat, bir zemin kat var, bir de üst kat var. Dayımgilden biliyorum. Sonra işte herkes böyle modern modern.
Dayımgillerin evi iki katlı.
Sonra